Merhaba arkadaşlar. Nazik kız ben.
Almina senin doğum zaman?
5 Ağustos'ta büyüyeceğim.
<laughs> 5 Ağustos'ta doğdu. 2019'un. <laughs> Ya yerim seni.
Hı.
Kaç yaşındasın?
2,5.
Hayır.
2,5 yaşındayım.
Hayır, 2,5 değil.
2,5. 4.
<laughs> Ağustos ayında 5 Ağustos'ta 4 oluyor.
<laughs> Nerede?
Almina'cığım en sevdiğin yemek ne?
Mısır çorbası.
Yani mısır çorbası. Evet doğru. Lahana yemeği ve mısır çorbası ben de söyleyeyim. Evet bir Laz kızı olarak.
Evet.
<laughs> Instagram'ın en güzel, en tatlı, en doğal kızı sensin bal böceği.
<laughs>
Böyle demişler sana.
Teşekkürler.
Ay, teşekkür ederiz.
Herkese teşekkürler.
Ay canım canım. Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun? Şarkıcı olmak ister misin?
İstemem aşçı, bir de şarkıcı,
İkisi olacak yani. Sadece şarkıcı değil.
bir de videocu, videoda kendimi çekeceğim.
Ha, kendini çekeceksin YouTuber.
YouTuber,
Ve aşçı ve şarkıcı mı?
aşçı ve tokacı.
Ah. <laughs> Ay tamam. Başka bir şey var mı aklında?
Bir de saç kel olduğu, saçım kel olduğu zaman saçım var orada, bir de saç takmacı olacağım.
Perukçu mu olacaksın?
Hayır, saç takmacı olacağım. Ben takacağım.
Saç ektirmeci mi olacaksın?
Hayır, saç takmacı olacağım.
Tamam anladım ben ektirmeci tamam. Tamam anladım ben.
Ektirmeci değil.
Öyle ya. Niye bu kadar tatlı ya?
Çünkü Allah herkese yaratmış. Çünkü amin amin ekmeklerle oynarsak böyle böyle bir daha hoca bize ekmek vermez.
<laughs>
Allah yazık olur.
Kafamız karıştı Almina.
<laughs>
Yani Allah böyle yarattı demek istiyor arkadaşlar.
Allah böyle yarattı.
Ne bileyim öyle yani. Almina'yı dizilerde görmek isteyen o kadar çok var ki. Sürekli böyle mesajlar alıyorum. Almina sen bir dizide oynamak ister misin? Peki dizi ne demek?
Dizi Wednesday.
<laughs> Ama haklısın, Wednesday dizi.
<laughs>
Evet, yabancı dizi ama. Evet, oynamak ister misin bir dizide?
Nasıl bir karakter olsun?
Ama televizyona mı gireceğim?
Yok artık canım, televizyona niye giresin?
<laughs>
<laughs> Sen öyle, ben seni kameradan çekiyorum ya telefondan. Telefona mı giriyorsun?
<laughs> Benim mesleğim var ya.
<laughs> Ay.
O canlanır.
Sen Wednesday rolünde mi olmak istiyorsun yoksa?
O canlanır. Renkleri sevmez.
<laughs> Ya Almina, yiyeceğim seni.
Ama beyazı sever çünkü beyaz var altında.
Hı hı. Sen şimdiye kadar gördüğüm en güzel kızsın hayatım demişler. <laughs> Yalandan gülme be. <laughs> Seni çok beğeniyormuş.
O kadar beğenme beni, ben kötüyüm.
<laughs>
<laughs> Çünkü yaramazlık yapıyorum.
Her çocuk gibi tabii ki de yaramazlık yapıyor.
Ay.
Almina, senin yanaklarını yemek istiyorum. Çok balsın. Çok mu bal yiyorsun?
<laughs>
Çok mu bal yiyorsun?
Çok gülerim.
<laughs> Komiğine mi gitti? Aslında hiç de bal yemiyor.
<laughs>
<laughs>
Sağlık vitamini verin.
Evet, vitaminli ama keşke yesen.
Keşke yesem. Portakal da
Ama süt de içiyorsun, ballı sütü seviyorsun.
seviyorum. Ah.
<laughs> Şu an niye benimle ilgilenmiyorsun?
Bak anne, ben ne yapacağım şu an.
Şu yara bandını bırak.
<laughs>
Almina'm çok tatlı, çok güzel minişsin. Tatlım, en sevdiğin renk ne?
Pembe, bir de mavi, bir de sarı.
Bu arada Almina iltifat duyunca kendinden geçiyor.
Bir de mor.
Ona böyle güzel sözler sürekli söylüyoruz.
Bir de yeşil.
Almina sen çok çirkinsin. Harika güzelsin.
Anne, bir daha çirkin desene. Ama güzel değil mi? O bizim şakamız olsun.
Ha tamam, şaka olsun. Çok çirkinsin.
Anne, ama sen çok güzelsin.
Ya teşekkürler. Sen de çok güzelsin. Maşallah sana prenses, çok tatlısın ya. İnşallah benim kızım da doğduğunda senin gibi olur, akıllı olur demişler.
Öpeceğim artık.
Öp öp öp, ağzını yerim senin ya. Bayılıyor ya iltifat duymaya. Bayılıyor, tam bir aslan kızı.
<laughs> Aslanım.
<laughs>
Bak geçen gün yapıştırdım.
Almina, takipçilerine ne söylemek istersin?
Sizi seviyorum demek isterim.
Başka?
Bir de siz balsınız demek isterim.
Ya zıplamadan söyle, duymuyorum seni.
Bir de bal demek isterim. Bir de size hediye getiririm demek isterim.
Ya.
Sen bu kadar şarkıları nasıl hepsini ezberliyorsun ya? Hayranım sana.
Çünkü ben her duyduğumu televizyonda ezberliyorum.
Ya aslında sevdiği bir şeyi tek seferde ezberleme yeteneği var.
Garipmiş.
Garipmiş ya. <laughs> Ezberi çok kuvvetli diyelim. İnşallah böyle devam eder.
Evet.
Çok güzel değil mi aşkım?
Evet.
Bir şarkı söylesene.
Aka baby.
İzabel'i söylesene.
Isabella. Isabella. Ses geliyor.
Olsun gelsin, boş ver. Ya boş ver, araba sesi gelse ne olacak?
Gelmesin.
Söyle şarkını. Almina'yı çok seviyorum. Bana dua eder mi? Allah'ım bize de bir evlat nasip etsin. Yani çocuk nasip etsin demiş.
Alın anne nasip etsin. Çocuk nasip etsin.
Herkese.
Herkes.
Amin. İsteyen herkese.
Amin. Amin. İsteyen herkese.
İnşallah amin.
Niye?
Sesimin üç dişi kırılmış gibi nasıl oldu?
Çünkü ben köyde koştum koştum düştüm yere.
Aynen öyle. Küt diye dişin üstüne düştü. Göster, çıt diye nasıl kırıldı. Alminacığım, saçlarını neyle yıkıyor ve bir de kahvaltı yapıyor mu demişler.
Ben bazen yemek yemem. Bir de Darlin'le. Bir Darlin'le yıkanırım. Bazen yemek yerim, bazen yemek yemem. Çok garip, çok garip bir kızım.
Evet. Evet, gerçekten öyle. Bugün kahvaltı yapar, yarın yapmak istemez. Öyle yani, kafasına göre.
Kafasına göre.
Aynen. Almina, anneyi mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Ve iyi ki varsın, çok tatlısın.
Öyle ayıp oluyor. Sen öyle söyleme. İkisini seviyor.
Ya gözünü çıkarsana. Anneyi mi seviyorsun, babayı mı?
Anneyi bir de babayı. Çok ayıp yaptım.
İkisi değil mi? Sorulmaz değil mi aşko? <laughs>
Ne güldün?
Sana.
Ne dedim?
İkisini de dedin. Çok hoşuma gitti cevabın.
Çok ayıp yaptın hem de.
Ya ben sormuyorum, başkası sormuş. Ben sana ne zaman sordum annene mi babana mı diye. Ben sormam ki. Almina, bir daha seni seviyorum ha desene demişler.
Seni seviyorum. Ha.
<laughs>
<laughs> Her yer sarı sarı değil mi?
Yalnız şu gözlüğün güzelliği.
Created with free version for non-commercial use.